Şimdi efendim neredeyiz biliyor musunuz? Ürgüp sokaklarında çekimler yapıyoruz. Aşk ve Mavi. Ürgüp ayakta şu anda. Nasıl mutluyuz anlatamam. Ürgüplüler burada bizi takip etmeye gelmişler. Ama ilginç, çok sevindirici bir konuğum var. Bakın şimdi kiminle karşılaşacaksınız. Ayten Uncuoğlu'yla.
Zeytin al, az, az al ama zeytin, ben zeytin alacağım çünkü.
<laughs> O kadar mutluyum ki onunla birlikte olmaktan.
Canım Işıl. Ben de.
Çok eski arkadaşım. İlk defa karşılıklı oyun oynuyoruz. Bakar mısınız?
Canım benim, çok mutluyum.
Arkada yakışıklı kameramanımız var. Görüntü yönetmenimiz Burak. Ah aşkım bak bana, niçin bakmıyorsun? Canlı yayındayız şu anda. Efendime söyleyeyim. Benim başıma bela olan tatlı meleğim, prensesim, bir gülüm.